Merhabalar. Adobe 2017 yılında yapmış olduğu duyuruda YouTube'da ilk Justin Bieber videosu dahil birçok video izlememizi sağlayan, bir zamanların yaygın olarak kullanılan eklentisi Flash'ın 2020 sonu itibariyle kullanımdan kaldırılacağını açıklamıştı. Adobe'nin bir döneme damga vuran popüler yazılımlarından Flash, 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle resmi ömrünü tamamladı. 12 Ocak 2021 tarihinden itibaren de Adobe Flash oynatıcısı ve neredeyse tüm Flash eklentileri artık hiçbir içeriği oynatamayacak. Ancak halen pek çok kullanıcı Flash'ın son durumundan habersiz. Bu nedenle Adobe ile Microsoft, Windows 10 kullanıcılarına bilgi vermek adına uyarı ekranı paylaşmaya başladı. Adobe, Flash programının bilgisayarlardan kaldırılmasını belirtirken mesajda şu satırlara yer verildi. Adobe, tarayıcılar için Flash güvenlik güncellemelerini sunmaya ve tarayıcıların yeni versiyonlarını desteklemeye devam edecek. Fakat yeni Flash özellikleri sunmayacak. Adobe aynı zamanda Flash Player'ın lisanssız ve günü geçmiş versiyonlarının dağıtımının yapıldığı bölgelerde Flash desteğini kesinlikle sonlandırmayı planlıyor. Peki Flash Player'ın kaldırılmasının nedeni neydi? Aslında bunun nedenini kısaca Flash Player'ın çok fazla güvenlik zafiyeti içermesi olarak açıklayabiliriz. Güvenlik açıklarının çok fazla artması ve özellikle HTML5'in çıkmasından itibaren tarayıcı yapımcılarının Flash'a bağımlılıkları büyük ölçüde azaldı. Bununla beraber arka planda kalan ve önemsizleşen Flash Player'ın kullanımı büyük ölçüde azalmıştı. Ve nihayet Adobe 2020 yılından itibaren Flash'a yeni özellik getirmeyeceğini duyurarak ölüm fermanını imzalamış oldu. Böylece web tarayıcıları için önemli bir güvenlik açığı da kendiliğinden kapanmış oldu. Aslında bu durum çok da sürpriz olmadı. Flash Player'in geniş alanda yayılmaya başlamasıyla birlikte birçok saldırganın hedefi haline dönüşmüştü. Apple'ın Flash'ı mobil platformlarda destekleme kararı alması da eklentinin ölümünü hızlandırdı. Özellikle de HTML5'in fonksiyonu ve modern tarayıcıların çıkışıyla birlikte tarayıcı yapımcıların Flash'a sunduğu özellikleri üçüncü taraf eklentilere gereksinim bırakmadan halledebilir hale gelmeleri de aynı şekilde Flash'a büyük bir darbe vurdu. Aslında Adobe'de herkes gibi Flash'ın yoluna devam etmesini isterdi elbette. Ama 2015 yılından itibaren çıkardığı uygulamalarda Flash desteğini yavaş yavaş çekmeye başlayan firma, kullanıcılarına alternatif özellikler sunmaya odaklandı. Benzer şekilde tarayıcı yapımcıları da son birkaç yıldır Flash desteğine karşı olumsuz yaklaşmaya başladılar. Örneğin Google, oynatmak için tıkla eklentisini aktivite ederek kullanıcıların Flash'ı kullanmaya başlamadan önce onaylarını almaya başladı. Benzer uygulama tüm diğer bilindik tarayıcılarda uygulanmakta.
Geldiğimiz noktada Flash, HTML5'in yapamadığı çok az şeyi yapabiliyor. Yani HTML5 halihazırda yeterli fonksiyonları bizlere sunuyor. Adobe'nin açıklamasında belirttiği üzere Flash'ı kullanan firma sayısı son birkaç yıl içerisinde sürekli olarak azalma yaşadı. Fakat yine de halen birkaç firma, özellikle de eğitim ve oyunculuk arenasında bu eklentiyi kullanmaya devam ediyor. Örneğin Facebook, oyun geliştiricilerin açık web standartlarına aktarma yapmaları için Flash'ın yardımcı olabileceğini söylemişti. Tüm bunlardan anlaşılacağı üzere Flash, kısa vadede bütünüyle kullanımdan kalkmayacak fakat kullanım alanı oldukça kısıtlanacak. Belirli alanların dışında Flash kullanımı, özellikle de Adobe'nin vermiş olduğu bu sokaran sonrasında oldukça azalacak. Kaldı ki güvenlik noktasında beklentileri karşılayamaması da Flash'ın kullanımını iyiden iyiye anlamsız kılıyor. Elveda çocukluğumuzda bizlere birçok oyun keyfini yaşatma imkanı veren efsanevi yazılım Flash Player. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.